Torunlar, ikinci romatizma ve ölüm döşeği. 9 yıl geçti aradan. Artık yavaş yavaş esaslı değişimler olmaya başladı Grover's Corner'da. Atlar bile azaldı. Artık köylüler kasabaya arabalarıyla gidip gelmeye başladılar. Ve en büyük değişim de gençlerde. Artık her gece sinemaya gitmeyi düşünüyorlar ve genç kızlarımız sinemada gördükleri gibi giyinmeye ve büyük şehirlerde yaşamaya özeniyorlar. Geceleri kapılarına kilitler asıyorlar. Hayır, yani burada hırsızlık olduğu için değil. Sadece kulaklarını bu söylentilerle doldurdukları için. Yine de her şeye rağmen Grover's Corner'da yaşam tarzı pek değişmedi desem herhalde bana çok şaşardınız. Evet, burası mezarlığın yeni bölümü ve Emily ikinci çocuğunu doğururken vefat etti. Burada da sevgili dostumuz Mrs. Gibbs ve burada kilisenin okçusu Simon Stimson. O da intihar etti. Ve hemen arkamda Mrs. Thomas. Nikah töreninde ne kadar neşeliydi hatırlıyorsunuz değil mi? Onun ardında da Mr. Webb'in oğlu Billy. O da apandist ameliyatında vefat etti. Evet. Birçok kadınlar ve erkekler candan sevdiklerini buraya kadar taşıdılar ve onları burada bıraktılar. Bu halde de hepimiz biliriz. Ama ardından güneş açar ve mutluluk doğar. Ama onun da ardından hava kararır, kar yağar. Sonunda yaşam mücadelemiz bittiği zaman hepimizin gelip konaklayacağı yer burasıdır. Yani Grover Corners için kısacası burası çok önemli bir yerdir. Günün ve gecenin her saatinde burada yaşayanlar için burayı hatırlayanlar sayısız mesaj gönderdikleri halde ne gariptir ki buranın bir postanesi bile yoktur. Ölüm hayat için beklemek ve unutmaktır der. Ama Emily bunu reddeder. Ve böylelikle ikinci kez geçmiş yaşantısını yaşayabileceğini öğrenir.
Julie anne geriye, hayata dönebilir miyim? Bunu duyuyorum.
Evet, elbette mümkün.
Geriye döner o günleri tekrar yaşayabilirim değil mi?
Sana sadece Emily bunu yapma derim.
Fakat bu doğru mu acaba? Orada, aşağıda tekrar yaşayabilir miyim?
Birçokları bunu denediler ama buraya gelmeleri de pek çabuk oldu.
Yapma bunu Emily.
Emily yapma. Umduğunu bulamazsın.
Hayır, eğer muhakkak istiyorsan herhangi bir günü al. Hayatın en önemsiz günlerinden birini seç. O gene de yeteri kadar önemlidir.
O halde evlendiğim veya çocuğum olduğu günden sonra yaşadığım bir günü alamam. Ama hiç olmazsa doğum günlerimden birini seçeyim. Öyleyse 12 yaşıma girdiğim günü seçiyorum.
Pekala. O zaman 11 Şubat 1899 bir salı günü.
Mili, Emily, hadi çocuklar.
Anne ben buradayım. Annem ne kadar da genç görünüyor. Onun bu hallerini unutmuşum.
Emily biraz acele eder misin kızım, hadi.
Süt.
Ah, Mr. Newson, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Bugün ne kadar soğuk değil mi?
Ne soğuk? Massachusetts havaları yazın da böyle eser.
<laughs> Aman o zaman kendinizi iyi muhafaza edin.
Siz de, siz de.
<laughs> Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, iyi günler.
Anne, mavi kurdelemi bulamıyorum.
Gözlerini açarsan görürsün. Göresin diye mavi konsolun üstüne koydum.
Günaydın oğlum.
Evet buldum.
Babam.
Günaydın hayatım.
Ah, günaydın canım. Ah, nasıl oldu konferans? İyi gitti mi?
İyiydi.
Ah, çok iyi, gel otur.
Nerede benim minik kızım? Demek bir yaşına daha girdi he?
Şşt, onu lafa tutma. Lafa tutma da çabuk insin aşağı. Sofraya inince görürsün.
İkisi de ne kadar genç ve güzel görünüyor. Neden sonradan bu kadar ihtiyarladılar? Anneciğim, anneciğim ben buradayım. Sizi çok özledim. Sizi o kadar çok seviyorum ki. Her şeyi çok seviyorum. Etrafımdaki her şeye doya doya bakmak. Bıkılır mı hiç bundan?
Yeni yaşın kutlu olsun Emily. Senin için masaya bir hediye koydum. Bakalım beğenecek misin?
Teşekkür ederim anneciğim.
Yapamayacağım. Yapamayacağım. Her şey çok çabuk geçiyor. Yüzlerine bakacak vakit bile yok. Yaşarken zamanın bu kadar çabuk geçtiğini farkına varmamışım. Ne olur götürün beni buradan. Ne olur. Yaşarken hayatı anlayan, onun güzelliğini bilerek seven oldu mu hiç? Her anını, her dakikasını bilerek yaşayan.
Bunu ancak şairler ve azizler belki anlayabilir.
Hazırım şimdi artık. Yine ölüme dönebilirim. Julie anne, senin sözünü dinlemeliydim.
İşte onlardan biri geliyor gene.
Julie anne bak, George geldi. George!
Sus kızım, sus, sakin ol.
Anlayamıyorlar. İyi anlayamıyorlar değil mi?
Evet kızım, pek anlayamıyorlar.
İşte yıldızlar da görünmeye başladılar. Durup dinlenmeden dönüyorlar. Milyonlarca yıldır yaptıkları gibi. Ve Grover's Corner'da yepyeni bir gün başlıyor.